Evet değerli izleyiciler, şu anda Erzincan Divriği yolundayız. Tren yolculuğu yapıyoruz. Burada misafirlerimizle rastladık. Onlarla bir sohbet etmek istiyoruz. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Murtaza Arslan.
Evet.
Almanya'dan geliyorum.
Almanya'da.
Aslen Erzincanlıyım.
Kaç senedir Almanya'dasınız?
22 yıl oldu.
22 yıl. Burada Kurban Bayramı'na misafirliğe geldiniz ailenizle.
Ailemle, aynen öyle. İki oğlumla bir de Alman arkadaşıyla.
Nasıl geçiyor yolculuk? Yolculuk nasıl geçiyor efendim?
Güzel geçiyor, eniştemizin fikriydi.
Evet.
Gece uyumadık.
Evet.
Biraz heyecanlandık herhalde. Değişiklik olsun diye geldik.
Şu anda tren yolculuğu yapıyorsunuz. Aslında Karasu Nehri boyunca tarihi bir yol, İpek Yolu da. Bu anlamda neler düşüneceksiniz?
Biz çocukken çok şeye gelirdik. Burada Kemak yolu üzerinde iki tane dedelerimiz var.
Hı hı.
Mezarları var.
Hı hı.
Çocukken gelip onları seyrederdik. Hep o trenin geçtiğini görürdük ama bir gün bineceğim hiç aklıma gelmezdi.
Evet, evet, evet,
44 yaşındayım. Şimdi bu trene binince de heyecanlandım tabii ki.
evet. Nasıl geçiyor yolculuk?
Güzel geçiyor. Hep dağları seyrettik.
Evet,
Zaten Erzincan'ın dağları dünyada bir numara.
evet.
Zaten beni de buraya çeken de o dağlar oluyor.
Hı hı.
Almanya'da görüyoruz tepeleri, küçük dağlar var ama Alpler de var. Oraya da çok gitmişliğimiz olmuştur.
Hı hı.
Ama Erzincan dağları daha güzel.
Evet. Kaç senedir Almanya'dasınız?
22 yıl oldu.
22 yıl.
Burada doğup büyüdüm ben.
Hı hı.
Bütün çocukluğum, gençliğim Erzincan'da geçti. Evlenip Almanya'ya gittim.
Evet.
İşte orada yaşıyoruz.
Orada kaldı. Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Çok tanıştığımıza memnun oldum.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Tanıyabilir miyiz?
Benim adım Yılmaz Aslan. Evet, ben Almanya'dan geliyorum. Babamla, abimle, arkadaşlarım. Evet, biz babaannem, dedemin geldiniz. Erzincan köye. Evet.
Yolculuk nasıl geçiyor?
İyiydi. İstanbul'da biraz kaldık ama iyi geldik.
Hı. Erzincan ilk defa mı geliyorsun?
Hayır, ben küçükten buradan geldik.
Buradasın.
Evet, arabayla geldik.
Hı.
Şimdi
Tren yolculuğu ilk defa oluyor herhalde.
evet, bu Türkiye'de ilk defa.
Burada ilk defa. Nasıl doğayı, manzaralar nasıl gördün?
Manzara hepsi güzel, çok güzel. Beğendim.
Evet.
Çok video çektik. Evet, evet.
Tavsiye eder misin?
Evet.
Gelip görsünler değil mi?
Evet, gelsinler, görsünler.
Can nasıl buldun?
Wie geht Erzincan schön?
Sehr schön, çok güzel, çok güzel.
Sehr schön.
Güzel. Tren yolculuğu nasıl?
Zug?
Zug ist auch schön, ja, sehr schön.
Schön. Ja, sehr schön. Güzel diyor.
Güzel.
Manzaralar, sular. Almanya'da var mı böyle bir yer?
Gefällt dir alles schön.
Ja, sehr schön.
Deutschland besser oder Türkiye?
Türkiye, Türkiye.
Erzincan'da.
<laughs> Erzincan, Erzincan.
Erzincan mega schön.
Tamam.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim.
Sen?
Ben Alman.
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 <laughs> Kökün neresi?
Alman.
Alman.
<laughs>
Şeyi Türk yemeklerinden neler yedin?
Börek, börek o da.
Börek, börek.
Dolma.
Dolma ya, dolma.
Dolma, çorba, ayran çorba o da.
Çorba. Ja.
Mega schön.
<laughs>
Alman yemekleri mi bu yemekleri mi?
Deutsche Essen oder hier?
Uff, hier.
Hier.
Ja.
Und Kiraz gut.
Ha?
Kiraz, Kirsch.
Ja.
Mega schön, oder?
Ja, sehr schön.
Ya bahçemizde büyük kiraz ağaçlarımız var.
Evet. Onlar beğenmiş.
<laughs> Çatıya çıktık dün. <laughs> Çatıda kiraz yiyoruz. <laughs> Hoşuna gitti.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Adım İlknur Arslan Aktürk. Erzincanlıyım. Erzincan doğumluyum. Sivas Divriği ikinci gelişim. Eşimle beraber gelmiştik. Çok beğenmiştik. Kemah güzel, Erzincan güzel. Yani herkesin gelmesini tavsiye ederim. Görmesini tavsiye ederim.
Burada tren yolculuğu esnasında güzel manzaralarla karşılaşıyorsunuz.
Evet.
Karasu Nehri boyunca bir seyahat yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Nasıl buldunuz buraları?
Çok güzel. Özellikle ilkbahar çok güzel oluyor. Her yer yemyeşil, çiçekler, yani çiçeklerin açması, doğanın güzelliği. Yani harika bence. Herkesin gelmesini tavsiye ederim.
Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Leyla Arslan.
Evet.
Kurutule köyünde oturuyorum. Kendim kızken yurt dışındaydım.
Hı hı.
Yurt dışında geldim, burada evlilik yaptım. Çocuklarım var. Çocuklarım yurt dışında. Bir de oğlum yurt dışında, kızım da burada iş sahibi.
Evet.
Erzincan'da.
Evet.
Kendim de çocuklarım geldi diye çok mutluyum, sevinçliyim. Torunlarımla beraber damadım. Şimdi buyur.
Almanya'dan buraya ne zaman geldiniz?
79'da ben buraya geldim, evlilik yaptım. Burada kaldım, gitmedim.
Burada kalıyor.
Evet.
Şu anda bir tren yolculuğundayız. Nasıl geçiyor?
Çok güzel, çok güzel, çok beğendik. Herkese de tavsiye ederiz yani gelmeleri için.
Hı hı. Günübirlik gezi Erzincan'dan Divriğe.
Ya, aynen, günübirlik geldik, Divrik'e gidecek. Divrik'te gezip dolanıp tekrar geri Erzincan'a geri dönecek.
Tekrar Erzincan'a dönecek. Nasıl manzaralar, doğa?
Ay çok harika. Hepsine de tavsiye ederim. Gelsin görsünler, çok güzel.
Peki, teşekkür.
Çok beğeniyorum, çok güzel.
Evet sayın izleyicilerimiz, Erzincan'dan sabah saat 6.30'da trenle yolculuğa çıktık. Sivas Divriği yolculuğumuz devam ediyor. Trendeki konuklarımızla, misafirlerimize söyleşi yaptık. Almanya'dan gelen yolcularımız var. Onlarla konuştuk. Gördüğünüz gibi güzel bir atmosfer var, güzel bir doğa var. Sizleri de bu tren yolculuğuna bekleriz.